Ananı. Bu ne lan? Ben de gireyim bir. Çıkamam. Bonnie mi? Freddy Fazbear. Öz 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 öz. Öz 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 öz. Sen gerçek orijinal Freddy Fazbear misin oğlum? Ana Spring Bonnie. Çocuklar bile. Oğlum. Cidden Freddy Fazbear. Cidden Freddy Fazbear Akademi. Oynadın. Hareket etsene. Bakalım. Geçiyor. Bu ne lan? Diyeyim. Burası neresi acaba? Hop, geziyorum, geziyorum, geziyorum. Ananı güvenlik odasının boss'uymuş. Aç aç aç. Ha. Ha, burada da bu var. Ha, girdim. Şu anda odasına giriyorum. He, anladım ben olayı. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear öz öz öz. Bakalım başka dükkan da vardı burada. Çıkalım. Koş koş koş. Ana kapanmış bir dükkan var. Kapısını bile. Oha oha. Freddy Fazbear's Night modunda. Bonnie orada bekliyor. Onlar gerçekten de birazcık kafayı yemiş. Ana burada yine birazcık Freddy Fazbear varmış. Ana buradan film de var. Selamünaleyküm. Ananı. Sizi ben o dükkanda görmedim mi? Sen zaten seni biliyor. Balon boyu sılık. Odaya gir. Ananı ananı bu ne lan, bu ne bu ne bu ne?
Sen ne biçim animatronikler yapıyorsun? Ana şimşek mak koyayım. Elime alayım. Allah. Yere yakıştıramamışsın oyuncağı. Sapık. Belki kendi yanına koysaydım. Bak daha yakıştı. Ana ben de ekeyim. Allahu Ekber. Öbürkü daha iyi. Bu dandik. Tahtadan yapılmış dükkan mı olur? Freddy Fazbear asıl böyle olmalı. İkinci dükkan asıl böyle. Ananı. Hı.